Merhabalar arkadaşlar, şu soruyu çözmek bir nasip olmayacak ya. Telefon, telefon, telefon geliyor hep daima. İnşallah bu sefer çözeriz. Evet, başlıyorum. Cetveller yukarıdaki konumdayken üstteki cetvel 2 santim sola, alttaki cetvel 1 santim sağa kaydırılmış. Tamam. Arkadaşlar, küçük olan kök içine, büyük olan kök dışına yazılacakmış. Haydi çözelim o zaman. Şuraya bakalım. Burası nedir arkadaşlar? 10, 100 çarpı 5 değil mi? 110 kök 5 oldu mu? Aha, 10'a 5 gelecek. Doğru mu? Bakalım arkadaşlar. Şu üstteki önemli değil. Üstteki alttaki önemli değil. Şunu ben dikkat edin. Bunu 1 santim, şunu 2 santim kaydırdım. Aha geldi. 10 buraya geldi. 5 buraya geldi. Tamam, sıkıntı yok. 324'e geldim arkadaşlar. 324 nedir? 9, 4 diyebilir miyim? 9'a 4 diyebilir miyim? Çünkü nedir? 4 içeriye atarız. 9 içeriye atarsam 81 çarpı 4'ten 324 yapar. O zaman burası büyük olan 9, küçük olan 4 olacak. Haydi bakalım yapalım şimdi. Hazır mıyız? Şimdi 9 için deniyorum. Şunu dikkat edin. 2 getirsem buraya. Bunu aldım buraya getirdim. Bunu buraya getirdim. 4 oldu mu? 9'a 4. Büyük olan buraya, tamam. Bu da sıkıntı yok. Tamam. 192'ye geldim dostum. 192'ye yaparsam ben 196 16 çarpı 6 dersem 96 yapar. 2 ile çarparsam 192 yapar. 16 dışarıya çıkar. Değil mi? Burası 12, 16, 4 çıkar. 12 de 4 çarpı 3'ten 4 dışarıya çıkar. 8 kök 3 olur arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Hocam burası 8'e gelecek, burası 3'e gelecek. Bakalım 8'e 3'e gelecek değerler var mı? Evet. 8'i ben 3 burada. 8'i aldım buraya getirdim. Bir de buraya getirdim. Aha, 8'e 3 oldu. Bu da sıkıntı yok. Tamam. Cevabımız zaman 96 gelmiş olur arkadaşlar. Aşağıdaki 1'den 50'ye kadar doğal sayıların yazılı olduğu kartlar ve numaralanmış kavanozlar verilmiştir. No, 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 no diye. Evet, kartın üzerinde doğal sayı tam kare ise kart numarası bu sayının kareköküne eşit olan kavanoza aittir. Mesela kök 9 olursa kök 9 neye eşitmiş? 3. kavanoza ait oluyor. Kök 16 4. kavanoza ait oluyor. Bunu söylemeye çalışmış. Kartın üzerindeki doğal sayı tam kare değil ise kart numarası bu sayının kareköküne en yakın olduğu doğal sayı eşit örnek vermiş. Tamam. 7'ye 7 numaralı kavanoza yakın olanlar. Evet arkadaşlar bakalım. 36, 49. Bu bana şuraya istiyor. Kök 49 olur mu? 1. Şimdi 36, 49. 6 eklersem 42 olur. Buradan 7 ekler çıkartırsam evet arkadaşlar o zaman 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane değer geliyor arkadaşlar. En yakın değerler bunlar.
Evet, şuraya geldim arkadaşlar, şu sorumuza geldik. Buradan verilmiş bir tane ondan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere a üzeri n ifadesi bilimsel gösterimi tanımlamış arkadaşlar bize. Kafede çay servisi yapılırken bardaklarda bardağın hacminin %10'u kadar dudak payı bırakılmış. 120'nin %10'unu bulalım. Hocam 12 değil mi? Çıkart 120'den. 12 çıkarsa 108. Bu bardak 108. Şunu yapalım. 100 milimin %10'u 10 yapar. Çıkar. 90 buradan geldi. Tamam, çay. Şimdi diyor ki satılan çayların hacmi birbirine eşitmiş. Bundan 108, bundan 90 milimlik şey geliyor. Bunlar birbirine eşitse ekoklarından 108'e ve 90'a bölünen bir sayı bul diyor dostum. Hadi bulalım beraber. Hocam 108'de 90'ın ekokunu alıyorum ben. 108 9'a bölünür. Hemence bölelim. Hocam 9'a böldüm. Bura 12, 10 oldu. 2'ye böldüm. Hocam 6 dediniz, 5 dediniz. Bak bak bak. 6'ya böldüm. 1 oldu. 5'e böldüm. 1 oldu. 30, 60, 540. Bunlar 540'ta birleşiyorlarmış. Şimdi 4 litreden fazla. Bu 540 milim. 4 litre ne yapar? 4000 milim yapar. O zaman burayı hangi sayıdan çarpayım ki 4000'den fazla olsun? 540'ı 8'le çarparsam 0, 8 kere 4 32, elde var 3, 4320 milim oldu arkadaşlar. 4320 milimmiş bunlarınki. 200 günde ne yapar? 200 çarpı bir gündeki bu kadar. 4320 çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 1 2 3, 10 üzeri 3 oldu arkadaşım. Bizden bilimsel göster diyor. Gösterelim. 1 virgül kaydırırsam burası 4 oldu. 1, o zaman ne oldu? 8,64 çarpı 10 üzeri 5 olur arkadaşlar. Bu da bu gelmiş olur. Evet, diğer sorumuza geldik. 50 bin okula temizlik malzemesi yardımı yaptı. Her okula aşağıdaki ürünlerin üçer tane, 3 tane bundan, 3 tane bundan, 3 tane bundan gönderdim. O zaman ne yapar? 750, 1250, 1500. Ama bir tanesi 3 tane gönder çarpı 3 dersem 4,5 milim, 4500 milim gönderilmiş. Aha, tamam. 4500 milim gönderilmiş. Deterjan firması okullara göndereceği sıvı deterjanları özel olarak üretmektedir. Deterjanın koyduğu her bir kabın maliyeti 50 kuruş. Kaç tane kap gönderiyorum? 3 tane bundan, 3 tane bundan, 3 tane bundan. O zaman 9 kap. 9 çarpı 50 kuruş ne yapar? 450 kuruş yaptı mı? Şimdi geldim buraya. Litresi 5 TL ise ben ne gönderiyorum? Litreyi hemen 1000 mililitre yapalım. 1000 mililitre 5 liraysa 4500 ne yapar?
4000'i ne yapar? 20 yarısı ne yapar? 22,5 mu yapar? Evet. 22.500 yapar. O zaman geldim buraya 4500 milim fiyatı ne yapar? Arkadaşım tekrar yapıyorum. Bakın tekrar. 1000 milim 5 ise 4'ünden çarptım. 20 yaptı. Yarısı da ne yapar? 22,5 yapar değil mi? 2,5 yapar yani. O da 2250 milim yapar. Toplarsam ben bunları taraf tarafa 2700 kuruş yapmış olur arkadaşlar. 2700 kuruş yaptı. 2700 kuruş kaç lira yapar? Bizden TL istiyor. O zaman ne yapar? 27 TL yaptı mı? Aha, fiyatını buldum ben. Bu arkadaşın bir gündeki maliyeti bu. Bir gündeki maliyeti bu. 50.000 dersem 50 çarpı 10 üzeri 4 çarpı 27. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 2 135 çarpı 10 üzeri 4 oldu dostum. Evet, şimdi başlayalım. Evet, başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Kaç tane diyor? 1, 2 tane virgül. Bilimsel göstermek için 1,35 çarpı 10 üzeri 6 yapar. O da cevabımız Adana gelmiş olur arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Yukarıdaki verilen sınıf listesinde iki öğrenci çifti seçilecek ve bu öğrenci çiftlerinin her ikisinin de numaraları aralarında asal olacaktır diyor. Tamam. Buna göre seçilen öğrenci çiftleri aşağıda hangisi olabilir diyor. Bak dikkat edin, seçilen buna öğrenci olsa asal olacak. Begüm Derin. Begüm. Begüm neredesin kız? Burada. 5'e bölünüyor, olmaz, asal değil. Geç bunu. Gökçe Doruk. Gökçe kız burada 184. Doruk nerede? Doruk, Doruk. Doruk burada. 5, 5 daha 11. 11 oldu. 8, 4 daha 12, 13 oldu. Gökçe'yle bir dursun. Derinle Asya bakayım. Derinle Asya, Derin. Burada. Asya neredesin kız? 609. Bölünmüyor arkadaşlar. Herhalde cevap bu gelecek. Şöyle bir dursun. Asya ile Doruk'a bakalım. Asya. Asya, Asya neredesin? Kız Asya neredesin? Kız Asya, Asya. Doruk nerede? Doruk, Doruk, Doruk. 3'e bölünüyor arkadaşlar. Geç. Doruk 198, 600 3'e bölünüyor. Geç bunu. Zeynep Hakan'a bakalım. Zeynep 152. Hakan bu. 152 ne yapar? Bakın 2'ye bölünüyor. Hakan bu. 5, 2 daha 7, bir daha 8, 397, 152. Oo, Tuğba ile Begüm'e bakayım ben. Tuğba nerede? Hemen Tuğba ile Begüm'e bakalım. Tuğba 203. Begüm neredesin kız? Bu 155. Hemen bulalım o zaman. Zeynep de Hakan'a bulalım. Zeynep de Hakan'a bakalım. 152. Hakan 397.
Evet, hadi bölelim beraber. Hangi sayıya bölünür? Nesli birden asal olacaktır. Hangisi olabilir? Buna göre seçilen öğrenci çiftleri aşağı hangisi olabilir diyor. Evet, haydi bakalım. Neye bölelim? Bölelim bir şeylere. 7'ye 152 7'ye bölsem 2 kere 14 12 oldu. Olmaz. Evet, 13'e bölsem, çünkü asalları 11'e bölsem olmaz. 13'e böleyim. 15'ini bir kere. Evet, 13 22 oldu. Olmaz. 17'ye böleyim. 17'ye böleyim. 8 kere 9, 8 kere 7 56 olmadı. Allah arkadaş. Şu çiftlere bak ya. Asalları bulamadık. Haydi bakalım bir daha yapayım. Neydi? Yukarıdaki verilen sınıf listesinde iki öğrenci çift seçilecek ve bu öğrenci çiftlerinin her ikisinin numaraları arasında asal olacak. Bölünmeyen. Şu Begüm'le Derin'i seçtik. Begüm. Ha, aşağı çiftleri asal diyor. Çiftlerin her ikisinin numaraları aralarında asal olacaktır. Bu asal olmuyor. Begüm 5'e bölünüyor. Derin neredesin? Derin kız neredesin? Kız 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 kız. Begüm nerede lan? Ha? 5'e bölünüyor. Geç bunu. Asal değil. Ben asala bakacağım. Şunu sileyim. Gökçe ile Doruk. Gökçe 184. Doruk nerede? Ha, Gökçe Doruk 198. 2'ye bölünüyor. Geç. Gökçe ile Doruk yanlış almışım ben. 2'ye bölünüyor. Asya ile Doruk. Asya'm nerede? Asya'm, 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 Asya'm. Doruk nerede? 198. Arkadaşlar bölünüyor mu? Evet, 15 3'e bölünüyor arkadaşlar. 3'e bölünüyor. Neslihan kapat ne olur ya. Neslihan kapat.